Rahmeti, selamı, selameti üzerinize olsun. Ben bu kürü yaptığımda hiçbir zaman hiçbir yerde görmemiştim. Hiçbir YouTube kanalında da görmemiştim. Sadece İbrahim Gökçek'ten öğrenmiştim. Ve benim rahatsızlıklarım vardı. Dizlerimde varis vardı ama kılcal damarlar vardı. Toplar damarlar için de aslında bu çok geçerli. Toplar damar ve varis venöz yetmezliği için çok geçerli ve hemoroid için çok çok iyi. Karın şişkinliğine çok iyi. Ve ben dediğim gibi bunu hiçbir yerde görmemiştim ve hiç kimse uygulamamıştı. Çok basit aslında at kestanesi. Yenilen kestane değil, tamamen at kestanesi. Bu e, rendelenmemiş hali. Bunu rendeledim, çok güzel. Bunu rendeledim ve çok basit. Kendim evde yaptığım elma sirkem. Elma sirkem ve at kestanesi. Yani bu birkaç tane, beş altı tane herhalde olabilir. Daha fazla olursa da olur yani. At kestanenizi koyuyorsunuz. Ona göre elma sirkenizi de koyuyorsunuz. Elma sirkesiyle beraber elma sirkesinin anası olsa daha da iyi olacak. Çünkü o çok daha çabuk mayalanacak yani. Ama yine bunun mayalanması da birkaç haftayı bulacak. üç dört haftayı bulacak. Mayalandıktan sonra ondan sonra zaten her sabah kişiye göre, yani küçük ve büyüğe göre birer yemek kaşığı, ama aç karnına olacak. Tamamen aç karnına olacak. Çok sıkı bir kapakla kapatın. Ondan sonra akşamları da yatmadan önce aç karnına zaten şişkinliğinizi hemen fark edeceksiniz. Karın ağrınızın gittiğini ve damarların çok çok rahatladığını. Ve ben bunun at kestanesinin sirkesini yaptığım halde onun yağını da yapmıştım. Onun yağını da e, bacaklarıma sürmüştüm. Sadece bacaklarıma değil, sırt ağrıma, omuriliklerime falan, çocuklarıma bile kullandım. Ama at sirkesi kendim kullandım. Çocuğuma kullanmadım. Ee, sizin de onlar için kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kendiniz kullanın. Çünkü çocuklara olup olmadığını bilmiyorum. Allah'a emanet olun.